Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Aziz ve pek değerli cemaat-i müslimin, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere Müslüman olmayı nasip eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun sevgili kulu ve Habibi olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamlar olsun. Cenab-ı Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, yardımı, selamı hepimizin ve ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Cenab-ı Hak Es-Selam ismi hürmetine İslam beldelerini, Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı, Doğu Türkistan'ı bir an önce selamet yurdu haline getirsin. Bizlere özgürce ibadet etmeyi, cuma namazlarını eda etmeyi, bayramları kutlamayı nasip eden Rabbimiz, dünyadaki bütün mazlum Müslüman kardeşlerimize de bir an önce özgürce ibadet etmeyi, özgürce bayramlarını kutlamayı, özgürce cuma namazlarını kılabilmeyi nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde Müslümanın ahlakı nasıl olmalıdır? Bu konuda gerçekleştireceğiz. Ahlak, insanın ruhunda yerleşen meleke ve alışkanlıklarımızdır. Bu meleke ve alışkanlıklar kendi isteğimizle fiil ve davranışlarımızı meydana getirir. Organlarımızın hareketleri ruhumuza bağlıdır. Ruhumuza güzel huylar, iyi alışkanlıklar yerleşirse organlarımızın fiil ve davranışları da iyi olur. Buna güzel ahlak denir. Ruhumuza kötü huy ve fena alışkanlıklar yerleşirse organlarımızın fiil ve davranışları da kötü olur. Buna da kötü ahlak denir. Hatta ahlaksızlık da denilir. Bu sebeple söz ve davranışlarımızın iyi, ahlakımızın güzel olabilmesi için ruhumuzun kötü huylardan temizlenerek iyi huy ve güzel alışkanlıklarla donatılması gerekir. Dinimizde ahlakın önemi büyüktür ve ahlakın üstün bir yeri vardır. İslam dininin gayesi insanları güzel ahlak sahibi yaparak olgun bir Müslüman haline getirmektir. Dinin emir ve yasaklarına bakınca bunu açık bir şekilde görebiliyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Bu'ithu liutemmime mekârimel ahlak." Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurarak son ve en mükemmel din olan İslam'ın gayesini ve yüksek hedefini bizlere bildirmiştir. İslam'da güzel ahlakın yerini de şu ifade ile vurgulamıştır. El-İslamu husnul huluk. İslam güzel ahlaktır. İslam güzel ahlak olduğuna göre Müslümanın da güzel ahlak sahibi olması gerekir. Esasen Müslümanın değeri ahlakın güzelliğiyle ölçülür. İmanın meyvesi güzel ahlaktır. İyi ve güzel ahlak sahibi olmayan kimse meyvesiz ağaç gibidir. Müslüman Allah'ın ve peygamberin sevgisini, iyi davranışları ve güzel ahlakı sayesinde kazanabilir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. Allah katında en sevgili kullar kimlerdir? Peygamber Efendimiz bu soruya ahlakı en güzel olanlardır buyurdu. Başka bir hadisi şerifinde de sizin bana en sevimliniz ve kıyamet gününde bana en yakınınız ahlakı en güzel olanınızdır buyurmuştur. Görülüyor ki merhameti sonsuz olan Yüce Allah'ın rızasına ermek, alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimizin sevgisini kazanarak onun yakınında bulunmak, iyi bir ahlak sahibi olmakla mümkündür. Yani iyi huylu olmak, davranışlarımızda, düşüncelerimizde, fikirlerimizde, yaşantımızda, komşuluğumuzda, akrabalığımızda, ticaretimizde iyi huylu olmak, güzel ahlak sahibi olmak gibi Allah katında değerli bir şey yoktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini unutmayalım. Müminlerin iman yönünden en olgunu, ahlakı en üstün olanıdır. Müslümanı Allah'ın sevdiği kulları mertebesine yükselten ve peygamberimize yaklaştıran güzel ahlak, sonuç olarak müminin cennete girmesine ve ebedi saadete kavuşmasına vesile olur. Ahlakımızın kaynağı nedir? İslam ahlakının kaynağı Kur'an-ı Kerim'de yer alan yüksek ahlak ilkeleriyle bunları hayata geçiren, tatbik eden Peygamber Efendimizin fazilet dolu yaşayışı ve örnek davranışlarıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın terbiyesiyle yetişmiş, bütün iyilikleri ve güzellikleri kendisinde toplamıştır. O ahlakını Kur'an-ı Kerim'den almıştır. Saygıdeğer eşi Hazreti Ayşe annemize Peygamberimizin ahlakının nasıl olduğunu soran kişiye Hazreti Ayşe annemiz şu cevabı vermiştir. Siz Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an-ı Kerim'dir. Yaşayan bir kitap, yani Kur'an-ı Kerim'i yaşantısına dökmüş bir peygamber ve Kur'an-ı Kerim'i hayatında tatbik ettiğinden dolayı sahip olduğu bir güzel bir ahlak. İslam'da ahlak kurallarının yaptırım gücü sadece toplumun kınaması veya bir takım cezai önlemler değil, kalplere yerleşen Allah korkusu ve sorumluluk duygusudur. Bu sebeple Müslüman kendisini kimsenin görmediği ve vicdanı ile baş başa kaldığı yerlerde bile ölçülü davranır, ahlaksızlık yapmaz, ahlak kurallarına harfiyen uyar. İnançlı bir insan bütün davranışlarının Allah tarafından gözetlendiğini bilir. Dünyada yaptığı her iş ve davranıştan kıyamet gününde sorguya çekileceğine, iyi davranışlarda bulunanların bunun mükafatını göreceğine, kötülük yapanların da cezalandırılacağına inanır ve ona göre davranır. Yüce Allah ayeti kerimede فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ buyuruyor. Kim zerre kadar iyilik yapmışsa dünyada onun mükafatını ahirette görür. Kim de zerre miktarı kötülük yapmışsa onun da cezasını ahirette görür. Bu inancı taşıyan Müslüman bütün davranışlarına dikkat eder, kimseye kötülük yapmaz, elinden geldiği kadar da iyilik biriktirmeye çaba sarf eder.
Böyle bir inanca sahip olmayan ve başkaları tarafından da duyulup kınanmayacağını anlayan kimse ise fırsat bulunca her türlü kötülüğü yapabilir. Çünkü kalbinde Allah korkusu, vicdanında sorumluluk duygusu taşımayan kimsenin davranışlarını devamlı olarak kontrol etmek, her insanı takip edecek bir polis görevlendirmek mümkün değildir. Fakat her insanın kalbine manevi bir bekçi yerleştirmek mümkündür. Kalbine imanı yerleştirilmiş, Allah sevgisi, Allah korkusu nakşedilmiş bir kimseye polis dikmeye gerek yok. Zaten onun kalbindeki taşıdığı iman onu kötülüklerden muhafaza edecektir. Kötülük yapmaktan alıkoyacaktır. Bunun için hikmetin başı Allah korkusudur denilmiştir. Hikmetin başı neymiş? Allah korkusudur. Büyük şairimiz Mehmet Akif Ersoy da bu hususu şu mısralarıyla ne güzel ifade ediyor kıymetli kardeşlerim. Ne irfandır veren ahlaka yükseklik ne de vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Yüreklerden çekilmiş farz edilsin havfu yezdanın, ne irfanın kalır tesiri katiyen ne de vicdanın. İşte o manevi bekçi insanda hiçbir zaman ayrılmayan, her zaman ve her yerde kendisiyle beraber bulunan ve ona daima sorumluluğu hatırlatan Allah korkusudur. Müslüman olarak ahlaki görevlerimiz var değerli kardeşlerim. Birincisi, en önemli görevimiz Allah'a ibadet etmek. İkinci görevimiz ise Allah'ın yaratıklarına şefkat ve merhamet göstermektir. Görülüyor ki sadece Allah'a ibadet etmekle vazifemiz bitmiş olmuyor. Ahlaki görevlerimizi de yapmamız gerekiyor. Olgun bir Müslüman sadece kendisini yaradan Allah'a karşı ibadet görevlerini yerine getirmekle kalmaz, aynı zamanda insanlara ve diğer bütün canlılara karşı da iyi davranışlar içerisinde bulunur. Hiçbir canlıyı incitmez. Onlara elinden geldiği kadar şefkat ve merhametle muamele eder, iyilik yapar. Çünkü Allah'a ibadet nasıl dinimizin emri ise, başta insanlar olmak üzere onun yarattığı diğer canlılara merhamet göstermek ve iyi davranmak da dinimizin emridir. Müslüman her iki görevi yerine getirdiği takdirde olgun bir mümin olur. Esasen ahlak ile iman ve ibadetler arasında sıkı bir bağ vardır. Allah katında makbul olan ibadet, kişiyi kötülüklerden uzaklaştıran ve güzel ahlak ile donatan ibadettir. Müslümanı kötü fiil ve davranışlardan uzaklaştırmayan, ona ahlaki faziletler kazandırmayan bir ibadete Cenab-ı Hak değer vermez. Fertlerin ve toplumların huzur ve mutluluğu dinimizin getirdiği yüksek ahlak prensiplerinin öğrenilmesine ve hayata geçirilmesine bağlıdır. İslam'daki ahlak esasları önce kendi şahsımızı, sonra doğup büyüdüğümüz sıcak yuvamız olan ailemizi, daha sonra içinde yaşadığımız toplumu, üzerinde yaşayıp sayısız nimetlerinden yararlandığımız vatanımızı ve nihayet bütün insanları, hatta diğer canlıları içine alacak kadar geniş, kapsamlı ve evrensel niteliktedir. Bu bölümde ahlaki görevlerimizin neler olduğunu, kimlere karşı nasıl davranmamız gerektiğini anlamaya ve anlatmaya çalışacağız. Kendimize karşı görevlerimiz nedir? Müslüman Allah'a, peygambere ve Kur'an'a karşı yapmakla yükümlü olduğu görevler yanında ahlaki görevleri de yerine getirmesi gerekir.
Bunları ancak beden ve ruh bakımından sağlıklı bir insan yerine getirebilir. Bu sebeple kişinin önce kendine karşı olan görevlerini yapması icap eder. İnsan beden ve ruhtan meydana gelen bir varlıktır. Maddi varlığımız olan bedenimize karşı görevlerimiz olduğu gibi manevi varlığımız olan ruhumuza da karşı yapmamız gereken görevler vardır. Bunlardan biri ihmal edilirse beden ile ruh arasındaki uyum bozulmuş olur. Bu durumda olan bir insan hayatta istediği huzuru bulamadığı gibi yerine getirmekle yükümlü olduğu ibadetleri de gereği gibi yapamaz. Bu sebeple önce kendi şahsımıza karşı görevlerimizi iyi bilmemiz gerekiyor. Şahsımıza karşı görevlerimiz ikiye ayrılır. Birincisi bedenimize karşı görevlerimiz. Birincisi dengeli beslenmek. Güçlü ve sağlıklı olmak için vücudun ihtiyaç duyduğu gıdaları almak şarttır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nâsu kulû mimmâ fil ardı halâlen tayyiba. Ey insanlar, yeryüzündeki helal ve temiz olan şeylerden yiyiniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kuvvetli mümin, zayıf müminden hayırlı ve Allah katında daha sevimlidir buyurarak Müslümanın güçlü ve kuvvetli olmasının önemini belirtmiştir. Beden ruhun binitidir. Ruhun görevlerini hakkıyla yapabilmesi binitinin sağlam olmasına bağlıdır. Bu ise bedene iyi bakmak ve onu zayıf düşürecek şeylerden korumakla mümkündür. Dinimiz vücudu zayıf düşürecek derecede fazladan ibadet yapmayı bile uygun görmemiştir. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Bir kere ashabtan üç kişi Peygamber Efendimizin ibadetini sorup öğrenmek istediler. Peygamberimizin hanımlarının evlerine gittiler. Peygamberimizin nasıl ve ne kadar ibadet ettiği kendilerine anlatılınca onlar sanki bunu azımsayarak biz nerede, Resulullah nerede? Şüphesiz ki Allah onun geçmiş olan ve gelecekte işlenmesi muhtemel bulunan günahları bağışlamıştır dediler. İçlerinden biri ben geceleri devamlı namaz kılacağım dedi. Öbürü ben de her zaman her gün oruç tutacağım dedi. Üçüncü şahıs ise ben de kadınlardan ayrı yaşayacağım, hiç evlenmeyeceğim dedi. Onlar bu sözleri söylerken Peygamberimiz yanlarına geldi ve onlara şöyle buyurdu. Siz şöyle şöyle söyleyen kimselersiniz değil mi dedi. Evet dediler. Fakat şunu iyi biliniz ki ben sizin Allah'tan en çok korkanınız ve korunanınız olarak bulunuyorum. Öyleyken ben bazen nafile oruç tutarım, bazen tutmam. Gecenin bir kısmında ibadet yaparım, namaz kılarım, bir kısmında da uyurum. Kadınlarla da evlenirim. İşte benim sünnetim budur buyurdu. Her kim benim yolumdan gitmez de ondan yüz çevirirse benden değildir buyurdu sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Müslüman vücudu zararlı şeylerden korumalıdır. Dinimiz vücudumuza zararlı olan ve sağlığımızı tehlikeye sokan şeylerden sakınmamızı bizlere emretmiştir. Her türlü alkollü içkiyi, afyon, eroin ve esrar gibi uyuşturucu maddeleri içmeyi ve kullanmayı bizlere dinimiz yasaklamıştır. Bunları kullanmak bir insanın bile bile kendisini tehlikeye atması demektir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de "Ve la tulqu bi aydikum ila tehluke." Kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayınız buyurarak Müslümanların zararlı ve tehlikeli şeylerden korunmalarını istemiştir.
Vücut sağlığı değeri iyi bilinmesi gereken nimetlerden biridir. İnsan sahip olduğu bu nimetin kıymetini bilmeli ve onu korumaya çalışmalıdır. Muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısını hiçbir zaman unutmayalım. Beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin buyuruyor Peygamberimiz. Ölüm gelmeden önce hayatının kıymetini bil. Hasta olmadan önce sağlığının kıymetini bil. Meşguliyetten önce boş vaktin kıymetini bil. İhtiyarlamadan önce gençliğinin kıymetini bil. Yoksulluğa düşmeden önce de zenginliğin kıymetini bil. Sağlığımızı korumak ve hastalanmamak için her türlü tedbiri almak görevimiz olduğu gibi hastalanınca da tedavi olmak, yeniden sağlığımıza kavuşmak için her türlü çareye başvurmak da görevimizdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde Allah verdiği her hastalığın şifasını da vermiştir sözleriyle her hastalığın bir ilacı olduğunu ve tedavisi bulunduğunu bildirmiş. Diğer bir hadisi şeriflerinde de Allah yarattığı her hastalığın ilacını da yaratmıştır, tedavi olunuz buyurarak hastalıktan kurtulmanın yolunu bizlere göstermiştir. Özetle Müslüman helal ve temiz gıdalarla beslenmeli, zararlı olan şeylerden sakınarak sağlığını korumalı. Hastalandığı takdirde de tedavi yollarına başvurmak suretiyle sağlığına kavuşmak için üzerine düşeni yapmalıdır. Bir de kendimizi korumamız için bakın şu anda her kardeşimizin neredeyse arabası var. Arabayla trafikteyiz sürekli. Tedbirlere uyacağız, kurallara uyacağız. Şimdi bayram tatiline gideceğiz, yolda dinleneceğiz. Tedbir almadan aşırı hız yaparak kaza yapsak aslında suçluyuz. Kendimizi öldürmüş oluyoruz. Allah bunun hesabını bize sorar. Tedbir almadan araba kullanıyorsun, kurallara uymuyorsun, birine çarptın, birinin, birinin ölmesine sebep oldun. Allah indinde sorumlusun. Ya kaderimde bu varmış diyerek bundan kurtulamayız. Kurallarına göre araç kullanacağız. Tedbirimizi alacağız, dinleneceğiz. Dinlendikten sonra yola çıkacağız. Acele etmeyeceğiz. Bir an önce varalım derken ecele teslim olmayacağız değerli kardeşlerim. Diğer bir konu da İslam dininde aşırılık yoktur. İnsan beden ile ruhun birleşmesinden meydana gelen bir varlıktır. Bu sebeple dinimiz onun hem bedeni hem de ruhi ihtiyaçlarını dikkate almış, madde ile mana arasında ahenkli bir denge kurmuştur. İslam insanın yaratılışına uygun hükümleri ihtiva ettiği için dini konularda itidali emretmiş. Bu çizginin altına düşmeyi istemediği gibi bu çizginin üstüne de çıkmayı reddetmiştir. Hiç kimse dini zorlaştıramaz, dini de budayamaz. Bazılar dini zorlaştırmak istiyor. Allah'ın emrinin dışına çıkılıyor. Bazı yeni yeni bidatler geliştirerek ille bunları da Müslüman yapması lazım diyerek ne yapıyor? Dini zorlaştırıyor. Dinin belirlediği sınırların üstüne çıkıyor. Bazısı da çizgilerin altına indiriyor. İslam'ı bu, bu diyor. İslam dininin içerisini boşaltarak ya böyle de Müslüman olunur denilerek bir, bir bakıyorsunuz tam bir gayrimüslimin yaşadığı bir hayat tarzını yaşayarak ya böyle de Müslüman olunur diyerek bunun da çizginin altına inilerek bu şekilde bir aşırılık da ne yazık ki günümüzde mevcut değerli kardeşlerim. Dinimiz meşru olmak şartıyla insanı hiçbir zevkten mahrum etmediği gibi kendisini büsbütün ibadete vererek vücudunu ezmeyi de uygun görmemiştir. İnsana gücünün yetmeyeceği görevleri de Allahu Teala yüklememiştir. Ve Kur'an-ı Kerim'de her akşam okumuş olduğumuz yatsıdan sonra Amener Resulü ayetlerini okuyoruz. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha buyuruyor. Allah hiç kimseye gücünün üstünde bir şey yüklemez buyuruyor. İslam dini kolaylık dinidir. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinde açıkça görülüyor. Bu konudaki ayeti kerimelerden bazıları şunlardır kıymetli kardeşlerim. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah size kolaylık ister, Allah size zorluk istemez.
Ma yuridullahu liyec'ale aleykum min haracin velakin yuridu liyutahhirakum ve liyutimme ni'metehu aleykum. Allah size sıkıntı vermek istemez. Ama sizi tertemiz yapmak ve şükredesiniz diye üzerinize nimetini tamamlamak ister. Yani Allah size içkiyi yasakladı diye size kötülük yapmadı, sizi korumak istiyor. İçki sayesinde aklınızın örtülmesini istemiyor Allah. Nice akıllı insan sarhoş olduktan sonra himar deniyor içkiye, aklı örten demek. Sarhoş olduğu zaman ne kötülükler yapabiliyor. Namaz kılan annesini öldüren varmış. Eve gelip çocuğunu kalorifer peteğine asmaya çalışan mı arıyorsun? Çok sevdiği eşine zarar veren mi arıyorsun? Veya araba kullanırken işte arabayı doğru kullanamadığı için kazaya karışıp nice insanın ölümüne, sakat kalmasına sebep oluyor. İşte Allah bizim faydamıza olacak hiçbir şey yasaklamaz. Allah-u Teala zinayı yasaklamış. Cezasını da bu dünyada uygulanmak üzere belirlemiş. Niye? Ailemizi korumak için. Evlilik müessesesini ayakta tutabilmek için. İnsanlar herkes zina yapsa, herkes istediği kişiyle günlük yaşasa insanlar evlenmez. Ve günümüzde bunlar normalleştiğinden dolayı, ahlaki zafiyetimiz baş gösterdiğinden bu yana ne insanlar artık evlenmek istiyor, evli olan kardeşlerimizin de yuvaları ne yazık ki dağılıyor değerli kardeşlerim. İşte Allah da diyor ki Allah size sıkıntı vermek istemez. Yani ben size bazı haramlar belirledim, bazı sınırlar koydum, size sıkıntı olsun diye vermedim. Bir araba aldığınızı düşünün. Adam arabaya fren koymamış. Freni olmayan bir arabaya binmek ister misiniz değerli kardeşler? Var mı içinizde benim arabada fren olmasın? Sadece debriyajda gaz olsun, tamam. İşte haramlar da bir frendir değerli kardeşler. Nasıl? Çoğu zaman fren kullanmayız, az kullanırız ama önemli konularda bize ne yapar? Bizi rahatlatır, bizi korur. Haramlar da böyledir aynen. Bir arabayı kullanırken daha çok ne yapıyoruz? Gazı kullanıyoruz. Gaza basıyoruz değil mi? Helallerde gaz gibi yani. Helal dairesi daha geniş. Ama haram olan ne? İşte haram da bizi koruyor. Ailemizi korumak için, aklımızı korumak için, neslimizi korumak için, alın terimiz olan, emeğimiz olan, kazandığımız malımızı korumak için Cenab-ı Hak ne yapmış? Bazı müeyyideler koymuş. Bazı yasalar koymuş. Hırsızın cezasını bu dünyada kesmiş. Katilin cezasını bu dünyada kesmiş. Niye? Cinayetler olmasın. İnsanlar rahatlıkla katil olmasın diye bu cezaların e, tatbikini dünyadayken Cenab-ı Hak istemiştir. İşte Allah size sıkıntı vermek istemez. Ama sizi tertemiz yapmak ve şükredesiniz diye üzerinize nimetini tamamlamak ister. Ve mâ ceale aleykum fi'd-dîni min harac. Allah dinde size hiçbir zorluk yapmadı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Şüphesiz bu din kolaydır. Bir kimse din hususunda kendini zorlarsa din ona galip gelir. Yani o kimse ezilip büsbütün amel edemez hale gelir. Öyleyse itidalden, orta yoldan ayrılmayın. Diğer bir hadisi şerifinde de anlamı şöyledir değerli kardeşlerim. Orta yolu tutunuz. Amellerinizi kemale yaklaştırınız. Sabahleyin zeval ile akşam arasında ve bir parça da gece çalışınız. İtidalden ayrılmayınız. Maksada erişirsiniz. Peygamber Efendimiz'e hangi amel Allah'a daha sevimlidir diye sorulunca Peygamber Efendimiz az da olsa devamlı olanıdır buyurmuştur. Anlamlarını sunduğumuz ayet ve hadislerden anlaşılıyor ki dinimizde zorluk yoktur. Aşırı giderek güçlük çıkarmak ve kendine eziyet etmek uygun görülmemiş, orta yol tavsiye edilmiştir. Peygamber Efendimiz dini işlerde aşırı gidenler yok oldu buyurmuş ve bu sözünü üç defa tekrarlamıştır. Diğer bir hadisi şerifte de aşırılıktan sakınmamızı isteyerek şu uyarıda bulunuyor. Dinde aşırı gitmekten sakının, sizden öncekiler dindeki aşırılıklar yüzünden helak oldular. Enes radıyallahu anh diyor ki, Peygamber Efendimiz camiye girince iki direk arasına gerilmiş bir ip gördü. Bu ip nedir diye sordu. Dediler ki, Zeynep, Zeynep'indir bu, yorulduğu zaman ona tutunuyor demiş. Bunun üzerine Peygamberimiz o ipi çözünüz, sizin herhangi biriniz istekli olduğu sürece namazlarını kılsın, yorulunca yatsın ve uyusun buyurdu sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Cenab-ı Allah dinimizi güzelce yaşayabilmeyi, severek yaşayabilmeyi hem bizlere, hem ailemize, hem nesillerimize nasip eylesin. İslam dininin bize kazandırmak istediği güzel ahlaka erişmeyi Rabbim hem bizlere, hem nesillerimize, ailemize ve bütün din kardeşlerimize Rabbim nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim,